Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz B M W F on. Videoya başlamadan önce bize bu otomobili temin eden Sivas Özmerve Oto'ya teşekkür etmek istiyorum. B M W beş serisi ilk defa bin dokuz yüz yetmiş iki yılında üretimine başlanan bir seri. Bir yönetici otomobili. beş serisi iki bin dokuz yılına gelindiğinde E altmış kasadan F kodlu kasalara geçti. Bu da F kodlu kasaların ilk otomobili. Zaten bundan sonra da G'ye geçti. Otomobilin kasa kodu F on olarak geçiyor. B M W F on diye de adlandırırlar genelde bu otomobili. Bizim test konumuz olan araç B M W beş yirmi i iki bin on dört model M Sport. F on iki bin dokuz ile iki bin on altı yılları arasında üretilen bir model. Bazı pazarlarda iki bin on yedide de satışı oldu. Sonrasında yeni kasası yani G serisi üretime başladı. Tasarımcısı bir Alman bu otomobilin, uzun yıllar piyasada kalan bir araç. Bir önceki nesli olan E altmışa göre daha B M W vari bir tasarımı, daha Alman tasarımı olan bir otomobil. Bu otomobil ondan tamamıyla farklı geldi. yüzde elli beş civarında daha sertleştirilmiş bir şasiyle ve kaput, çamurluk gibi parçalar alüminyum haliyle hafifletme amaçlı tabii bu gelmiş oldu. Ve bence tasarımı da ölümsüz olan bir otomobil. Son yıllarda karşımıza çıkan E otuz dokuzdan sonra karşımıza çıkan en güzel beş serisi bu. Ben de bu otomobili almak için zamanında çok çabalamıştım ama gücüm yetmemişti, alamamıştım. Hani bana bir B M W binmek istiyorsun, hangisi olsun derseniz ben kesinlikle F on derim. Bu otomobilin benim yanımda çok ayrı bir yeri var. Bizim test konumuz olan araç iki bin on dört model bu arada. iki bin on dört yılı F onun revize edilmiş, makyajlanmış hali. iDrive ekranı değişiyor. beş on sekiz versiyonu ekleniyor. beş otuz i geliyor. beş elli i diye bir versiyonu ekleniyor yine aynı zamanda. Şanzıman tarafında çeşitli yazılımsal güncellemeler oluyor. Stop start sistemi güncelleniyor. Ve Gran Turismo versiyonlarında altmış litre daha büyük bagaj geliyor. Bu otomobilin farklı kasa kodları var. F on sedan olanı, F on bir Station Wagon versiyonu ve F sıfır yedi de Gran Turismo olan versiyonu. Gran Turismo ilk defa beş kasası beş serisinde bu otomobilde kullanılmıştı. Öyle de bir özelliği var. Yani bir ilk de var bu otomobilin. F on dokuz farklı ülkede üretiliyor. Endonezya, Hindistan, Meksika, Rusya, Tayland gibi ülkeler de bunun içerisinde var. Tabii ki Çin'de var. Çin için üretilen bir de long versiyonu var. beş long versiyonu. Bu otomobilin arka tekerleri de dönen versiyonu var aynı zamanda. Galiba o M'lerde geliyor yanlış hatırlamıyorsam. M'lerde arka tekerleri dönen versiyonları da var. Aynı zamanda kendi kendine park edebilme, kör nokta uyarı sistemi gibi güncel birçok teknolojinin de barındırıldığı bir otomobil. Tabii bizim test konumuzda yok bu ama olan versiyonları da satılmış farklı pazarlarda. Belki Türkiye'de de satılmıştır.
Genelde konfor donanım paketiyle bilinir veya exclusive donanım paketiyle bilinir ama bu biraz daha sportif bir donanım paketi. Şu an bizim kullandığımız otomobil. Şimdi gelelim motorlara. Bu otomobilin üzerindeki motor bir nokta altı litrelik turbo benzinli bir motor. N yirmi B yirmi koduyla, e, satılan, tanıtılan bir motor. Bu motor aslında B M W'nin kendi yaptığı motor. Yani bu yıllarda üretilen üç serilerindeki F otuzlardaki motorla aynı değil. Onlar P S A grubundan temin edilen motorlardı. Bu motor kendi yaptığı, kodu ve yapısı tamamıyla farklı olan bir motor. Bu motor yüz yetmiş beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretebiliyor. sekiz ileri klasik tip bir şanzımanla, yani tam otomatik bir şanzımanla kombine edilmiş. bin yedi yüz kiloluk ağırlığını ise ortalama sekiz nokta yedi saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkartabiliyor bu otomobilin. Yani performans verileri bir altı olmasına rağmen gayet güzel. Tabi motorlar bununla da bitmiyor. Bu bir altı motor bu otomobilin en baz motoru. iki litrelik motorlar beş yirmi üç i versiyonuyla başlıyor. Onlar da N elli iki ve N elli üç koduyla geliyor. üç litrelik N elli beş, dört nokta dört litrelik N altmış üç, bununla beraber iki litre ve üç litre N kırk yedi ve N elli yedi motorlarla satılmış bu otomobil. Tabi farklı ülkelerde, farklı pazarlarda farklı versiyonlar var ama ülkemizde daha çok beş yirmi dizel ve bu binmiş olduğumuz beş yirmi i versiyonu biliniyor ve satılıyor. Bir özelliği de arka tarafında Hofmeister kıvrımının bu otomobilde de bulunması. Bunu da tanıtımında yanlış hatırlamıyorsam vurgulamışlardı. Tanıtıldan, tanıtıldığından beri E otuz dokuzdan sonra en sevdiğim otomobil olduğu için biraz takip etmiştim o zaman. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Aracın hemen ön tarafından başlayalım. Ön tarafta klasik bir B M W panjuru, böbreklerini görüyorsunuz. Orada bizenon farlar var. Ön park sensörleri mevcut ve L E D sis lambaları var. Yan tarafına baktığımız zaman oldukça sert hatlara sahip yan çizgileri var. Omuz çizgileri oldukça sert hatlara sahip. Ama böyle köşe kıvrımlarında biraz yumuşaklaştırılmış. E, mükemmel güzel duruyor. Dediğim gibi E otuz dokuzun biraz daha makyajlısı gibi, biraz daha üzerine düşünülmüş bir otomobili, biraz daha iri bir otomobili gibi yapılmış bu. Zaten yeni kasası ama, e, yeni kasasının yeni kasası ama ben ona benzetiyorum bu arabayı. Arka tarafta L E D stoplar var yine. Onlar da muazzam güzel gözüküyor. Stopların bir kısmı bagaj kapağının üzerinde, bir kısmı çamurlukların üzerinde. Arka tasarımı da çok seviyorum. İnce bir spoiler koymuşlar. O da bence bu otomobile yakışmış. Elektrikli bagaj kapağı yok. Elektrik destekli gibi açılıyor açılırken. Çok güzel kademeli açılıyor. Ama, e, bir elektrik mekanizması içerisinde göremedim. Ve tuşu da yok zaten. beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bagajın genel dizaynı, tasarımı güzel. Aydınlatması mevcut. Ve sağ tarafında bir tane böyle kuyu var, çukur var. Orada birçok malzeme koyabilirsiniz. Arka yaşam alanına geçince orada kapılar önce dikkatimi çekiyor. Kapı içi gözler var, çok büyük olmasa da. Bununla beraber kapı üstleri yumuşak plastik malzeme, orta kısmı gerdirilmiş, oldukça güzel bir kumaşla kaplanmış ve kolumu dayadığım yerler alkantara bir kumaşla yapılmış. Bunun tabii M Sport'ların derisi, işte kırmızı derisi, kahverengi derisi, farklı versiyonları var ama ben olsam ben de bu versiyonunu alırdım. Bu koltuklar oldukça sportif ve kaliteli gözüküyor. Gerçekten çok beğendim bunları.
Arkada bir kol dayanağı var. Kol dayanağının içerisinde iki tane de bardaklık var. Onun arkasında bir tepsi alanı da var tabii ki. Orta kısımda iki tane havalandırma menfezi, onun altında bir on iki volt çıkışı ve büyük bir şaft tüneli yer alıyor. Arkada iki kişi otursan daha rahat ediyorsun. Ama üç kişi de oturabilirsin. Omuz yönünden bir sıkıntı yok ama şaft tüneli alttan birazcık darlıyor insanı. Yine tavanın üstünde bir tane aydınlatması, dört tane tutamağı da mevcut arkadaşlar. Ayarlı emniyet kemeri mandalları yok yalnız. Tavan kısmı siyah kaplı. Yani siyah kaplama işini dediğim gibi normal rutin günlük kullanacağım otomobilde ben pek sevmiyorum. Ama özel amaçlı alacağım bir otomobil, sportif bir otomobilse tamam, bu da sportif bir otomobil ama biraz daha açık renkli döşeme bu arabayı daha güzel gösteriyor. Mesela bu koltukları tercih ederdim ben M Sport alsaydım ama M Sport almayacak olsam kesinlikle açık renk döşemelisini alırdım bu otomobilin. Bence güzel gözüküyor. Şimdi aracın ön tarafına gelelim. Önde yine kapı yüzlerinde karbonumsu kaplamalar var. Altında bir krom çizgi, üstler yumuşak bir plastik. E, kumaş kaplaması yine bu alkantara döşeme çok güzel. Ön koltuk hafızalı. Burada iki tane hafızası var. Ayna kapama özelliği var bu otomobilin mevcut. Ve bununla beraber kapı içi gözleri de var ama onlar yine küçük. Ön iki koltuk elektrikli geliyor. Bu koltuklar çok güzel koltuklar. Orta kumaşları çok sıkı. Yanları alkantara. B M W'nin M renkleri yine koltuklara işlenmiş durumda. Kafalıklar muazzam güzel. İleri geri de hareket edebiliyor. Yukarı aşağı hareket ettiği gibi ileri geri de hareket edebiliyor. Onu da be-, bayağı bir beğendim. Ve koltuk yapıları çok güzel. Çok fazla ayarı yok. İşte yanal destekleri falan elektrikli ayarlayamıyorsun ama adamı çok güzel sarıyor ve çok ergonomik koltukların olduğunu söyleyebilirim. Ben tam uyum sağladım bunlara. Bu koltukların baldır destekleri de mevcut. Yine şöyle sol tarafa bakınca burada otomatik far var. İç ışık şiddeti ayarlama, onun altında bir göz, sis lambaları ve elektrikli direksiyonun ayarı var. Bu ortada güzel bir dijital kadranı var. Hayalet ekran diye Türkiye'de adlandırdığımız bir kadran. Ee, etrafı böyle kromlarla bezenmiş. Yani alanlar belli ama içerisi dijital olarak açılıyor, kapanıyor. Oldukça güzel kadranları var. Güneşten falan da pek bir etkilenmiyor bunlar. Bu orta tarafta altı ya da yedi inçlik bir ekran var. Bunun içerisindeki ayarlar oldukça güzel. Şu an ben spor gösterge panelini açtım. Burada kaç kilowatt güç ve ne kadar tork ürettiğini görebiliyorum. Ee, B M W'nin bu multimedya sistemi dünyanın en kullanışlı multimedya sistemi olabilir. Radyo, telefon, kişi, Connected Drive, araç bilgileri tamamına ulaşabiliyorsun. Bakımı, yetkili servis ayarları, işte giriyorsun mesela yetkili servise. Burada sana numara bile çıkartıyor, burayı arayabilirsin diye. Hani böyle hiç internetten falan uğraşmıyorsun. Buradan hallediyorsun her şeyini. Servislerini takip edebiliyorsun. Klima ayarları, aydınlatma ayarları, Eco Pro ayarları, bunların tamamına buradan rahat bir şekilde ulaşabiliyorsun. Ve kullanımı da inanılmaz kolay. Ben tekrar spor göstergeleri açayım. Burada yine direksiyonu sonradan kaplamışlar. Orijinali böyle değil. Yani gövde orijinal ama işte etrafına böyle farklı karbon desenler falan yapmışlar. Ben bunu çok sevmiyorum. Normali bence daha güzel bunun.
Ee, ama iyi mi? İyi. Ele güzel oturuyor mu? Evet, güzel oturuyor. Anahtarsız giriş ve çalıştırma bu arada mevcut bu otomobilde. Burada iki tane havalandırma menfezi, etrafı da kromla bezenmiş, çok güzel gözüküyor. Onun altında bir ses sistemi, onun altında dijital çift taraflı bir klima ve koltuk ısıtmalar var. Onun hemen alt tarafında da iki tane bardaklığın olduğu alan yer alıyor. sekiz ileri şanzımanın joystick vitesi burada. Hemen sol tarafında çekiş kontrol off ve modlar var. Modlarda şöyle geçişlerimizi yapalım. Sport'a aldığım zaman kırmızı oluyor bu kadranlar. Konfort'a aldığım zaman normal rengine dönüyor. Ve Eco Pro'ya aldığım zamansa mavi oluyor. Hibrit bir otomobil kadranı gibi gözüküyor. Ve Eco Pro'ya aldığınız zaman yaptığınız sürüşten kaç kilometre tasarruf ettiğinizi alt tarafta size gösteriyor. Yani ayrı bir kilometre sayacı çıkıyor. Orada da kaç kilometre tasarruf ederek gittiğinizi gösteriyor. Şuradaki power charge göstergesiyle de tıpkı hibrit bir otomobilde olduğu gibi sizi yönlendirebiliyor. Gaz dibine kadar bastığın zaman power artıyor burada. Ve eğer çok performanslı kullanıyorsan hala alttaki o tasarruf ettiğin kilometre kırmızı olarak tekrar eksiye düşüyor. Şimdi biz bunu alalım sport modumuza. Sport modunu aldığı zaman çekiş kontrolü kapatmıyor ama sana biraz daha müsaade ediyor. Biraz daha gazlaman için yol veriyor. Şanzıman da bir düşük viteste tutuyor. Auto hold mevcut bu otomobilde. Park sensörü off tuşu var. Şuradaki alandan, tekerlekten aracın diğer ayarlarını, zaten ekran ayarlarını yapabiliyorsun. Onun arkasında bir anahtar gözü var. Kol dayanağı muazzam güzel. Bu alkantara yan tarafa da uzuyor. Sadece sol tarafta, yan tarafa da uzuyor. Abi çok güzel gözüküyor. Hakikaten bence şu uzatmayı düşünen tasarımcı çok güzel düşünmüş. Yani şunu görünce alırsın bu arabayı zaten. Ve bir tuş vasıtasıyla buradaki bardaklıkta, buradaki kol dayanağını açıyorsun. İçinden bir U S B ve A U X çıkıyor. Aydınlatmalı aynı zamanda. Ee, yine burada bir S O S tuşu var. Sunroof'u elektrikli olarak ayarlayabiliyorsun. Perdesi de elektrikli. Burada yine otomatik kararan iç dikiz aynası. Şurada da abi ışıklı makyaj aynaları var. Aydınlatmalar sarı yanıyor ama bu otomobilde de yakışıyor. Şuradaki aydınlatmalar da aynalı led olarak dizayn edilmiş orta taraftaki. Bir tane led yani üç tane led yanıyor orada. Aynayla yansıtıyor. Oldukça güzel gözüküyor. Onun da güzel bir havası var. beş yirminin F onun detayları böyleydi. Şimdi motora gelelim. Bu motorla bu otomobil alınır mı? Çok yakıyor diyen var. Performansı iyi değil diyen var. Veyahut bu otomobil alınmaz kardeşim, kroniği çok diyen var. Şimdi bunlar hakkında birazcık konuşalım. Bu otomobilin üzerindeki motor grubun kendi yaptığı motor. Demin de söylediğim gibi güzel çalışan, çok sessiz ve e, pamuk gibi giden bir motor aslında baktığın zaman. Bu otomobille beraber bir test sürüşüne çıktığın zaman bu motoru çokça fazla beğenirsin. Alıp kullanmaya başladığında da bu motoru çokça beğenirsin. Fakat bir beş yirmi dizelle yan yana geldiğin zaman dersin ki evet beş yirmi bundan daha iyi gidiyor. Ama e, bu otomobili alırken beş yirminin bundan daha iyi gideceğini biliyorsundur diye düşünüyorum. Bununla beraber bu otomobili biraz yükleyip gezdiğin zaman bu motor yine sana çokça fazla sıkıntı çıkarmıyor. Yokuşlarda pek düşmüyor ve hızlı gidebiliyorsun.
Birazcık düşük viteslerde ve yüksek devirlerde gitmeye, gitme ihtiyacı çok yüksek rampalarda, çok dik rampalarda olabilir ama onun dışında bir sıkıntısı yok. Şimdi isterseniz önce bir şöyle bir gazlayayım ve size gazladıktan sonra bu otomobilin detaylarını anlatayım. Dip gaz yaptım. Biraz ağır kalkıyor. Bak devirlenince de sesi çok güzel. Bu yol bozuk bir yol arkadaşlar. Benim süspansiyon yüz testi yaptığım yol. Hoppa. Biraz düşüp kalkmalı gidebiliriz burada. Hem süspansiyonu da görmüş olursunuz. Ve yüz yetmiş. Benim Civic de burada ortalama yüz yetmiş beş civarında falan, e, geliyorum oradan buraya kadar. Bu da yüz yetmiş civarında geldi. Performansı aslında baktığın zaman gerçekten güzel. Hani bir beş yirmiyi alayım, bir altı motor yeter mi? Abi yeter, sadece çok yüklersen çok dik rampalarda hızlanmayabilirsin ama yüz yirmi yüz otuz yine gidersin, iki yüz de gidemezsin. Motorun performansı gerçekten gayet yeterli. Ben de bu otomobili alacak olsam bu motorla tercih edebilirdim açıkçası. Çünkü motor hoşuma gidiyor. Performans anlamında benden geçer not aldı. Giriş seviyesi bir motor için. Özellikle eski neslindeki iki litrelik giriş seviyesi motoru düşündüğüm zaman bu ondan kat kat daha iyi gidiyor. O yüz elli beygir, bu yüz yetmiş beygir ama tork gerçekten her şeyi değiştiriyor ve turbo her şeyi değiştiriyor. Özellikle beş yirmi bir E altmıştan geçip de beş yirmi bir F on aldığında dersin ki abi çağ atlamış, muhteşem güzel gidiyor. Bu nasıl bir altı motor dersin. Gerçekten de bu motorun performansı bu otomobil için gayet güzel. iki yüz kilometre hızlarda da çok rahatlıkla bir kişiyle, iki kişiyle, üç kişiyle seyahat edebiliyorsun bu otomobilde. Ama dediğim gibi biraz böyle gazlayarak gitmen gerekiyor. Ama gidiyor mu? Kesinlikle gidiyor. Bir yerde de çok fazla takılmıyor. Hani işte yüz altmıştan sonra sönüyor, yüz yetmişten sonra sönüyor diyemem ben bu motora. Şöyle yüz doksandan sonra birazcık sönük gidiyor. Onun dışında gayet güzel, hızlı bir şekilde ilerliyor. Peki bu motorun kronik problemi var mı? Kronik problemi tabii ki var. Soğutma tertibatı genel kronik problemi. Turbo arızası verebiliyor. Yağ yakma olabiliyor. Adettendir. En nihayetinde bu bir B M W ve bu otomobilde yağ yakma çok, e, performansla kullanıyorsan arabayı bir müddet sonra olabiliyor. Bu yetmiş bin kilometrede olabilir, yüz yetmiş bin kilometrede olabilir. B M W tarafında bakımlara çok dikkat etmen gerekiyor. Özellikle yağ bakımlarına ve zamanı geldiğinde şöyle motor tertibatını komple bir bakıma sokup conta takımlarını değiştirmen gerekiyor. Ülkemizde böyle bir tadilata kimse yanaşmıyor. Yanaşmama sebepleri de ustaların, e, genel olarak pişman etmesi. Hepsi için söylemeyeyim ama genel olarak pişman etmesi. Bu pişmanlığın iki sebebi var. Bir tanesi usta kaynaklı, bir diğeri kullanıcının orijinal parça almak istememesi.
Bununla beraber bu otomobilde yine motor tarafında elektriksel problemlerle karşılaşabilirsiniz. Ve bir problemi daha var. O da zaman zaman motorun titreşimli hareket etmesi, titreşimli çalışması. Burada en basit parça olan buji, bobin, ateşleme grubunu değiştiriyorsunuz. Sonra bir motor kulaklarına bakıyorsunuz. Sonra küçük bir sensörden de çıkabiliyor veya düzelmiş de olabiliyor. Motor tarafı zaman zaman para harcamanız gereken bir taraf. Onu söyleyeyim. Bunun beş yirmi dizelini alsanız da onun motorunu da zaman zaman para harcayacaksınız. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Arabanın direksiyonuna gelelim. Motordan sonra direksiyon inanılmaz güzel. Tam bir B M W direksiyonu. Abi baksana. Çok güzel ya. Netliği falan hakikaten çok çok iyi. Kesinlikle sizi hiçbir yerde yolda bırakmıyor ve çok sert de değil ama net. Bunun yanında görüş açıları da çok iyi. Dış iki, dış iki dikiz aynasında da karartma var. Bu gece sürüşlerinde çok güzel oluyor. Ee, ve burada mesela ben koltuğun en aşağı konumunda değilim ama bir tık yukarıdayım. Kaputu komple görebiliyorum. Bununla beraber sürmesi de acayip hakimiyet hissi veriyor. Ee, ve bu konsol kısmının dolgunluğu da kesinlikle öyle. E, o yüzden içeriden direksiyonla ve bu konsolla, bir koltukla bu otomobil kullanmak e, güzel bir tecrübe oluyor. Gerçekten de diyorsun ki uygun sürüş pozisyonu, uygun direksiyon, uygun konsol, uygun kaput görünümü nasıl olur? İşte böyle olur. Kesinlikle böyle olur. Bunun dışında bu otomobilde süspansiyonlar yumuşak yapıda. Gerçekten konforlu bir süspansiyon yapısı var. Bozuk yola girdiğin zaman ama bitebiliyor. Ağır da bir araba. Bittiği zaman da biraz kütür kütür vuruyor. Ee, ama yumuşak bir B M W bu B M W. Hani konfor olarak gerçekten gayet yeterli bir konforu var. beş serisi ya çok konforsuz demezsin. Ee, bunun tabii bir yüz kasası bana göre bir tık daha konforlu buna göre ama burada on sekiz inç jantların da e, farkı var. Çünkü bu otomobilin arkalar iki yüz yetmiş beş on sekiz, önler iki yüz kırk beş on sekizde gelmiş. Yani on yedi inç bildiğim kadarıyla normal standart hali, o bir tık daha yumuşak oluyor. Hatta konforlarını alırsanız daha yumuşak oluyor. Yol tutuşa gelelim. Şimdi bu arabada bir E S P sistemi var. Abi bu E S P sistemi önden arkadan patır patır girebiliyor zaman zaman kaydırdığın zaman. Önden böyle bir alıyor seni. Şöyle bir toparlıyor, tamam mı? Lan ne oluyor diyorsun. Hani böyle biri eliyle tutup da koymuş gibi. O yüzden yol tutuş konusunda hiçbir problemin olmuyor. Gazlıyorsun, yapıştırıyorsun, gidiyorsun. Hiçbir şekilde sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Yani E S P açıksa araba sizi çok güzel yolda tutarak devam ediyor. Bunun dışında <clears throat> bu yumuşak süspansiyon yapısı virajlarda özellikle arka tarafından biraz esneme yapabiliyor. Yani biraz yan yatıyor ama çok fazla da yatmıyor. Spor moda falan aldığınız zamansa direksiyondan çok güzel kontrol edebildiğiniz için çok rahat yürüyorsunuz. Ama süspansiyonun hafif yumuşak yapısı var ya, o biraz ön tarafta mesela çok böyle derin bir viraja girdiğin zaman ön taraftan açma olduğunda bir yığılma oluyor o tarafa doğru. Orada E S P'nin seni toplaması gerekiyor ama sportta da gitsen E S P orada kaydığında seni yine topluyor ve o yola sokuyor. Hani, e, yol tutuşu olarak çok güzel. Bunun X-Drive'nin videosunu yapmıştım, beş yirmi beşinin. X-Drive buna göre tabii ki daha güzel.
Ama bunun da gayet güzel bir B M W içerisinde olduğunu hissediyorsun ve o keyifle, o güvenle bu otomobili çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsun. Az önce verdiğim o kayma ve yalpalama örneği biraz uç bir nokta. Ee, çok uçlarda onu yaşıyorsun ama onun dışında hiçbir şey yaşamıyorsun. Gayet güzel bir şekilde yürütüyorsun ve gidiyorsun abi bu arabayla. Gelelim şimdi bu arabanın yalıtımına. Hemen mesela şöyle bir konfort moduna alayım bu otomobili. Çekiş kontrolü kapatmıştık, onu da açalım tekrar. Şimdi yalıtıma gelelim. Dinleyin abi. Motor pamuk ya. beş bin ya bak. beş binden sonra ses duyuyorsun. Rüzgar sesi yüz yirmiden sonra geliyor. Motor sesi beş binden sonra geliyor. Yol sesi yok mu? Tabii ki var ama o da şöyle doksandan sonra falan geliyor. Bozuk yollarda biraz geliyor ama kaymak asfaltta yüz yirmide yüz otuzda gelirken de, giderken de çok hafif bir, e, yol sesi duyuyorsun. Ama şöyle yüz kırkın yüz ellinin üzerine çıktığın zaman bu otomobilde yol sesi, motor sesi, rüzgar sesi tabii ki geliyor. Şuradan hemen bir gazlayayım. Devir oranlarından bahsedeyim. Bu arada bu otomobili Eco Pro moduna alıp da sakin kullandığın zaman yakıt tüketimini ciddi azaltabiliyorsun. O çok dikkatimi çekiyor. Gerçekten şu Efficiency Dynamics olayı çok güzel. Ee, bunlarda şey de var. Şanzıman sabit hızda giderken zaman zaman ayırıp yolda gitmene devam ediyor. Yani boştaymışsın gibi gidiyorsun. Böyle yelken modu gibi araba süzülüyor gidiyor. Şimdi şurada bir ufaktan gazlayalım. Baba hızlanması yapalım mesela. Bu motor alt devirlerde çok canlı değil bu arada. Biraz atmosferik vari çalışıyor. Üst devirlere çıktıkça araba ayaklanıp şahlanıp yürüyor gibi hissediyorsun. Onun da hissiyatı güzel oluyor. Benim Honda'da da öyle. Ben o hissiyatı seviyorum açıkçası. Turboda olsa bir atmosferik tadı veriyor gibi yani böyle. Bu sekiz ileri şanzıman da bu arada kullandığım en iyi şanzımanlardan bir tanesi. Gerçekten muazzam güzel çalışıyor. Şu an bu otomobil yüz yirmide iki bin yüz devirde ilerliyor arkadaşlar. Devir oranları da gayet güzel. Eğer bugün bir B M W beş yirmi i almak isterseniz yedi yüz elli bin lirayla dokuz yüz bin lira arasında bir para ödemeniz gerekiyor. Bu otomobil için hani baktığınız zaman bence çok da fazla değil. Bindiğimiz arabada yüz on bin kilometre civarında bir otomobil arkadaşlar. Yakıta gelelim. Yakıt tüketimi bu otomobilde şehir içinde yaklaşık on bir litre civarında, şehir dışında yedi litre civarında. Civarında diyorum, ekonomi modunu alıp sonrasında böyle işte çevre yolundan işe gidip geliyorsan, çok böyle ayağının altında yumurta varmış gibi kullanıyorsan bu arabayı, o zaman bu arabanın yakacağı yakıt dokuz litre, sekizlere de düşersin. Şehir dışında da böyle gidersen altı litre civarında yakıt yakarsın. Ama gerçekçi yakıtı yediye on bir dolayları, çünkü dayanamıyorsun, biraz da gazlıyorsun bu arabada, öyle bir detay da var. Önden motorlu, arkadan çekişli ve kasa kodu F on olan bir otomobil, yani benim hayalim olan bir otomobili videoladık ve videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu otomobilin videosunu yaparken ayrı bir mutluyum. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı da unutmayın.